Abi ben uzun bir süreden sonra dönüyorum. Siz bana soracaksınız neden çekmiyorsunuz diye. Neyse bir dakika giriş yapalım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Dediğim gibi uzun zamandan beri yokum. Bunun sebebi ne? Tahmin edebilirsiniz belki. Yok. Yani başka şeyler düşünebilirsiniz. Belki tahmin edebilirsiniz. Arkadaşlar yeni eve taşındık. O sırada internet yoktu. <clears throat> En son çektiğim videodan sonraki gün internet kesildi. Yeni eve taşınalı da uzun bir ay falan oldu. O yüzden yani bağlatamadık. Yeni bağlattık ve size müthiş bir video ile geri dönüyorum. Efsanevi karakter Brawl Talk'u.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Bir dakika arkadaşlar. Şuradan abi bilgisayardan yap diyeceksiniz. Ama yapamıyorum işte. Çünkü Allah. Arkadaşlar şey ya. Benim mikrofon şey arızalı. Arkadaşlar tamam.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Merhaba Brawl Talk'a hoş geldiniz.
Aren't you feeling tired today, Paula?
Bugün biraz yorgun musun Paula?
No, but why are you talking like
Hayır. Neden öyle konuşuyorsun?
I don't know. I just feel I could have a Max Energy drink.
Bilmem ama Max enerji içeceğinden biraz içsem iyi olur.
Wait, are you being paid for saying that?
Bunu söylediğin için para mı alıyorsun?
Max Energy Drink is like this update. It's quick and tasty.
Hızlı ve lezzetli. Yeni karakter. Espri yapacağım bununla ilgili ama daha şey. Önceden söylemek olmasın. Siz zaten izlemişsinizdir. Büyük ihtimalle.
As we're still working on the club improvements, we are here to bring you something legendary.
Hala yeni kulüp özellikleri.
Is it another delicious bottle of Max Energy Drink?
<laughs> No, it's Meg, our newest legendary brawler.
Hayır, konumuz Meg. Arkadaşlar Meg değil.
Meg is the
Ben Fero. Anlayan anladı.
third member of Max and Surge Trio, and she's a vending machine repair girl, which is super smart, but she also wants
Otomat tamirciymiş. Tıpkı Max ve Surge gibi kahraman olmak istiyor. 3700 canlı. Her birinde 495 vurmak kaydıyla 2 tane mermi atıyor.
to be a hero like Max and Surge.
But Max doesn't think she's ready yet, so she never lets her join the battle.
Ama Meg'in hazır olduğunu düşünmüyor.
But it doesn't matter because Meg always goes anyway.
Tabii ki Meg onu dinlemiyor ve savaşlara katılıyor.
So Meg has a small bolt gun and does little damage from a medium range. And she also doesn't have a lot of health points.
Çok yüksek değilmiş.
But that's okay, because the magic happens when she charges her super.
Her şeyi değiştiriyor arkadaşlar süper özelliği.
That's right, Paula. When
Surge gibi bir robota dönüşüyor. Ben Surge'ı çok merak ettim.
she uses her super, she calls her vending machine repair bot and she becomes unstoppable.
Her main attack then becomes two deadly laser cannons that shoot 8
Durdurulması imkansız oluyor. Asıl saldırısı iki çok
That's right, Paula.
İki çok güçlü mü?
When she uses her super, she calls her vending machine repair bot and she becomes unstoppable.
Her main attack then becomes two deadly laser cannons that shoot 8 projectiles rapid fire.
İki çok güçlü lazer silahına dönüşüyor.
And her super button gets a different mechanic.
Bu silahlar çok hızlı zeki.
It becomes a secondary attack that deals massive damage to all the enemies within it.
Bu düğme Bir dakika arkadaşlar, şu şeyi merak ettim ben.
Laser cannons that shoot 8 projectiles
Bu silahlar çok hızlı. Tamam.
rapid fire.
And her super button
Süper düğmesi de. Süper düğmesi ne onu anlamadım. Başka bir özellik kazan.
gets a different mechanic. It becomes a secondary attack that deals massive damage to all the enemies within its range.
Büyük hasar veren ikinci bir saldırı yapıyor.
And this one charges itself pretty quickly, but it doesn't charge with the bot's main attack.
Bu saldırı hızlı bir şekilde doluyor ama robotun asıl saldırısıyla dolmuyor.
But be careful, because when Meg is on her bot, her HP starts to decay slowly, so it's only a matter of time
Arkadaşlar robotun canı yavaş yavaş azalıyor. Ondan sonra robot ölüyor. Ya ama Meg ölmüyor.
until she goes back to her initial form.
However, once her health points reach 0, her bot breaks and she's back in the match. So the only way to defeat her is by eliminating her initial form.
Meg is our 6th legendary brawler, and she's coming to the game with the update.
6. efsanevi.
We only have 2 new skins, but they are special.
The
Abi bu yıl diyorum. Bundaki bu Brawl Talk'ta çok az karakter var. Ay çok az şey geldi. Kostüm 2.
Supercell Make Gladiator Colette, designed by Francie and Beats.
Frenzy ve Beats'in tasarladığı bir Supercell Make kostümü Gladiator Colette.
And V8-Bit, which will come together with the Retropolis environment and the Retropolis skins, which will now become seasonal and
İkinci kostümde ve 8 bit. Kostümlerden biri Retropolis yılda sadece bir kez dükkana geliyor.
be available only once a year.
And if you buy all the skins, you will get exclusive pins for all of them.
Tümünü alırsanız hepsi için özel rozetler kazanırsınız.
And you can get V8-Bit for free if you beat the Retropolis challenge in October.
Ekim ayındaki abi arkadaşlar Ekim ayında ben muhtemelen videosunu çekerim bunun. Ama büyük ihtimalle bunun videosunu çekerim. Ekim ayındaki mücadeleyle kazanıyormuş. Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum. Yeni aklıma geldi. Hani ücretsiz mega kutu, büyük kutu ve bir tane daha mega kutu gelmişti ya. Orada büyük kutudan Crow çıktı. Tomar'la. Tomar 753'e.
Before we continue, remember that the club improvement update
Arkadaşlar ben bir de şeyi merak ettim ya. Acaba bir dahaki sezonun şeyi ne olacak? Karakteri ve adı. Merak.
is coming, and we are reducing the club capacity from 100 members to 30 members.
107'den 37 30'a düşürüyoruz.
This is because we are working on a new way of playing the game, which is tied to clubs and requires active members if you want your club to be the best.
Çünkü oynanışta değişik.
So if you're looking forward to that update, subscribe to this channel so you don't miss it.
Kanalımıza alın.
We are adding a skin randomizer and improvement
Bakın söylemiyorum. Arkadaşlar bunu biraz anladım ama biraz anlamadım.
Rastgele kostüm seçme özelliği ve kostüm seçme özelliği yenilikler geliyor.
On how to select them.
Pins are now usable in the club chat.
Artık kulüp sohbetinde rozet kullanabilirsiniz.
More animated pins, including a new exclusive pin for Dark Lord Spike.
Arkadaşlar, güzel bir haberim var. Spike'a ses geliyor. Ama galiba. Galiba. Neden diye soracaksınız. Bakın.
Skin randomizer and improvements on how to select them.
Dinleyin.
Pins are now usable in the club chat.
Spike rozetini dinleyin bir dakika.
More animated pins, including a new exclusive pin for Dark Lord Spike.
Bak. Aha aha. Frank'ın hı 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 der gibi.
More true gold and true silver skins.
Yeni saf altın 8 bit saf altın, saf gümüş altın 8 bit, saf gümüş altın Poco, saf gümüş altın diyorum. Saf altın Poco, saf altın Brock, saf altın Pam, saf altın Max ve bunların gümüşleri geliyor.
Evil Queen Pam is getting new voice lines.
Bam bam, işte karşınıza kötü Pam.
And improvements for teaming up with your friends.
Arkadaşlar bir dakika, şunu merak ettim ben.
Gold and true silver skins.
Bir dakika.
Evil Queen Pam is getting new voice lines.
And improvement.
Not beni rahatsız etme. Mutu text chat. Bilmiyorum. Looking for a team. Onu da bilmiyorum. Bir çevireyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar çevirinin takım arıyorum yazdı.
For teaming up with your friends.
Thank you for watching.
Anlamadım.
Like and subscribe if you don't want to miss our next update.
See you in October.
Ekim ayında olacakmış bir dahaki Brawl Talk.
Wait, it's because of the soda. Don't blame me.
Orada geğiriyor mu?
Subscribe if you don't want to miss our next update.
See you in October. Wait, it's because of the soda. Don't blame me.
Yok.
<laughs> There's too much gas here now.
You're not selling it.
Yeah.
<laughs> So the only way to defeat... I was doing good.
Aren't you feeling tired today, Paula?
<laughs> Yes, please give me some.
<laughs>
<laughs> Finally, the first Brawl Talk without Ryan, right?
That's wrong.
Arkadaşlar bence ikinci Brawl Talk gelecek. Bu arada ben Laz'ın tepkisini görmedim ben kendim. Arkadaşlar Laz yazalım. Bakalım Laz ne diyor? Onu ben bakamadım. Hayır. GBC falan bence yani. Bunları bilmiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir güncellemeden sizlerle karşınızdayım. Nasıl bir cümleydi bilmiyorum. 20 saniye kalmış. Yeni bir efsanevi gelecek oyuna. Bakalım ne olacak? Max'le alakalı oldu. Hale çok iyi.
Max Trio, and
Bakayım.
Bir dakika.
vending machine repair girl,
Max ve Surge'le trioymuş yani. Üçlüymüş. Kendisi otomat tamircisi, aynı zamanda inanılmaz zeki.
which is
Vay vay vay.
her super
Sizin robotu, yani Meg'in robotunun sağlığı azalıyormuş kullanırken arkadaşlar. Bu çok önemli.
matter of time until she goes back to her initial form.
However, once her health
Sağlığı tamamen şey yapınca eski haline dönüyor. Eski haline döndüğü zaman sanırım şey oluyor böyle. Yine kalkanlı geliyor herhalde.
points reach zero, her bot breaks and she's back in the match. So the only way to defeat her is by eliminating
Meg'i yenmenin tek yolu ilk halini yok etmektir. Meg'le robot olunca kesilirseniz eski haline dönüyorsunuz. Yani
her initial form.
Meg is our sixth legendary brawler,
We only have two new skins, but they are special.
the
iki kostüm, sadece iki.
Supercell Make Gladiator Colette,
Gladiator Colette. Ay çok güzelmiş.
designed by Francie and Beats.
Çok güzel lan.
And V8 Bit,
Aa bu ne? V8 bit.
which will come together with the Retropolis environment and the Retropolis
Bunu beğenmedim.
Arkadaşlar
Bu ne?
which will now become seasonal
sessizim ama bir dakika.
Retropolis kostümleri.
only once a year.
Yılda sadece bir kez dükkan. Neydi? V8 8 bit. Aynen.
Before we continue,
Devam etmeden önce şuna değinelim. Kulüplerle ilgili açıklamalar falan filan. Inter Milan arkadaşlar. Bu arada like atarsanız sevinirim. 10.000 like yapalım bence.
remember that the club improvement update is coming.
Önemini arttırmak için kulüpteki oyuncu sayısını azaltıyorlar. Evet. Artık kulüplerinizin başarılı olması için
And requires active members if you want your
üyelerin aktif olması gerekecek.
Arkadaşlar cidden merak ettim.
Aynen. Toplama kampı gibi olmayacak bundan sonra. Herkes aktif olacak aga.
club to be the best.
So if you're looking forward to that update, subscribe to this channel so you don't miss it.
Ha, şimdi de.
We are adding a skin
Rastgele kostüm seçme özelliği ve kostüm seçme yenilikler geliyor.
randomizer
Ay! Dur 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 dur, benim en sevdiğim şey, dur. Abi altı görüyor musunuz? Bütün kostümler random skin. Aa! Rastgele kostüm. 10 yapınca, random skin'i 10 yapınca her maç farklı kostümle giriyor.
Yani one diyeyim.
Kendisine göre. Çok iyi.
and improvements on how to select them.
Things are now usable
Artık kulüp sohbetini rozet kullanabileceksiniz. Çok iyi.
Arkadaşlar hadi ya yapsın şunu.
More
Altın ve gümüş kostümler falan filan ne geliyor? Ne geliyormuş bakalım. Abi mal mısın sen? Ben çıkış yapmadım. Bu Yugo'nun bilgisayarı ne kadar mal bir bilgisayar ya. Çıkış yapmadım ki.
on to Meso next update.
See you in October. Now usable in the club
Tamam, burada kalmıştık.
Öf hadi ya.
Include
Max güzel.
Evil Queen Pam is getting new voice lines.
Kraliçe Pem'e yeni ses efekti.
Evil Pam. Kötü Pam diyor.
And improvements for
Takım kurmada çeşitli geliştirmeler var.
teaming up with your friends.
Ne?
Thank you for watching.
Bir dakika.
And improvements for teaming
Bir saniye abi.
Arkadaşlar sessizim ama bu sessizliği bozamam.
Ne diyor? Rahatsız etme.
Çok konsantrasyon oldum.
Chat'i kapat. Bir de looking for team. Takım arama.
Konsantre oldum.
Takım aramak açık. Ne? Bir takım ara seçeneği açıkmış şurada en altta. Görebiliyor musunuz?
up with your friends.
Bir takım ara. Orada bir seçenek eklendi, bilmiyorum. Spike'a ses geliyor. Ya oğlum nedir Spike'a ses geliyor? Şehir efsanesi abi.
Haydi.
Kulüp savaşları artık gelse çok güzel olacak bence. Kulüp savaşlarını bekliyorum açıkçası. Bir tık daha böyle oyuna etkisi olacak bir şey. Karakter veya kostümden ziyade oyuna etkisi olacak herhangi bir şey getirilse çok daha güzel olur diye düşünüyorum açıkçası.
For Dark Lord
Aa! A A A A yapıyor. Aynen.
More True Gold.
Aynen lan.
Skins, including a new exclusive pin for
Abi bilmiyorum. Bence ki
Ya, alakasız lan. Kendisinde ses yok, rozetinde ses var. Bu tarafta arkadaşlar Mortis'le her şeyin içinden geçtim adlı video var.
bilmiyorum ya, söylemeden. Yani bilmiyorum, merak ettim abi. Tek Meg'i tanıttı bu videoda. Yeni kromatik karakter gelecek mi? Acaba Brawl Pass mi bitti? Eskisi gibi şey mi olacak yani? Adı neydi? Jetonlarla mı kutu açacağız? Onu merak ettim. Yani abi bir tek Meg'i şey tanıtması benim çok ilgincime gitti. Böyle acayip ilgincime gitti. Ve adını da söylemiyor galiba şeyin ya. Tamam hadi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hadi bay bay. Çok uzatmayacağım, bay.